Arkadaşlar, sizin de musluğunuzdan siyah tortu şekilde parçacıklar geliyorsa şöyle görebilirsiniz. Belki net görünmüyor olabilir ama içinde şu an siyah siyah tortular var. Küçük parçacıklar var. Belki görünüyordur şu anda şurada. Şöyle. Bunun nereden geldiğini merak ediyorsanız ve bu sorunu çözmek istiyorsanız bir tane anahtarla şu musluğun şu ağız kısmını açıyoruz. Evet. Muhtemelen burada pislikler biriktiği için bu pislikler zamanla oradan geliyor. Görüyorsunuz. Pislikleri görüyorsunuz. Şimdi bunları temizleyeceğiz. Görüyorsunuz. Evet. İyice temizlendiğini düşünüyorum. Şimdi tekrardan musluğumuzu kapatalım. Gördüğünüz gibi. İçlerinde kalmış ama onlar da filtrenin içine kaçan şeyler. Şimdi ben bunu toparlayacağım. Evet. Şimdi denememizi yapıyoruz. Bakalım temizleyebilmiş miyiz? Birkaç tane suyu boşaltalım. İyice temizlendiğine sahne olalım. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir siyah parçacık yok. Teşekkür ederiz.